Ben konuşmak için geldim. 2 dakika bir inebilir misiniz? İşim bitsin.
Hangi konudaydı acaba? Şu an devriyedeyim ama.
Ruhsat. Ruhsat.
Ha, ruhsat için generalle konuşmanız gerekiyor. General ve üstü için.
Yo.
Yani nerede hocam onlar?
Kendileri şu an uyuyor ama.
Yok mu hiç ya?
Yok yok.
Acildi ama.
Yapacak bir şey yok efendim.
Kolay gelsin.
Bunlar legal polis değil mi?
Ha?
Legal polisler değil mi bunlar?
Ben mi?
Hayır hayır, bunlar.
Ha, siz evet.
Arkadaş Ay Şahin.
Kimden bahsediyorsun dostum?
Ha, kimseden ya.
Tamam, buraya girmen uygunsuz dostum.
Ya şu an
Buradan uzaklaşır mısın?
ben ruhsat için gelmiştim.
En büyük legal polis benim lan.